Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız, Türkiye'mizin sevilen oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu birlikte dışarıda buluştular değerli izleyicilerim. Sizler için buluşmadan olan güzel kareleri topladım. Umarım beğenmiş olursunuzdur. Sevilen oyuncularımız dışarıda birlikte buluşan zaman Halil İbrahim Ceyhan'a, Ceyhan Sıla Türkoğlu'na bir sürü çiçek aldı değerli izleyicilerim. Umarım karelerimin hepsini beğenirsiniz.